Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, will make you fly.
Ezber sorunu.
1 ve 2 ve 3 ve 4.
Sabah ilk iş uyandığımda arkadaşlarıma bakmaktır.
Ha? Yine mi Iris? Gerçekten şarkının sözlerini yine mi unuttun?
Ah, affedersiniz. Son zamanlarda kafam çok dağınık.
Hı?
Sözleri unutup duruyorum. Çok sinir bozucu. Oh!
Belki de kendine fazla yükleniyorsun.
Doğru söyle. Biraz dışarı çık, kafanı boşalt, yeni bir çift ayakkabı al. Minik parıltılı taşlı ayakkabılardan olabilir mesela.
Minik pırıltılı taşlı ayakkabı hatırlamama yardım eder mi?
Aa, tabii ki. Neyi hatırlamana?
Aslında Oriana haklı olabilir. Ayakkabılar hakkında değil ama ortam değiştirmek işe yarayabilir. Kütüphaneye gidebilirsin ya da parka ya da ses geçirmez penceresiz bir odaya.
Ya da kafeye gidebilirim. Bu harika bir fikir. Orada dikkatim dağılmadan sözleri ezberlerim.
Dikkatin dağılmadan mı?
Hem de hiç. Görürsünüz, bütün sözleri birkaç dakikada ezberleyeceğim.
Ananas, üzüm, avokado ve şalgamlı içeceğin hazır. Büyük bir değişiklik.
O meyvelerin hepsi beyne iyi geliyor. Bu sözleri ezberlemek için de beynime takviye yapmam lazım.
Bu şarkıyı senden dinlemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Sözleri unutmuşum.
Çok haklıymışsın Talia. En büyük dikkat dağıtıcı şey burada.
Ah, oh.
Parçalanıp bardağa koyulmuş leziz dünya meyveleri. İnsan nasıl konsantre olabilir?
Benim kastım şu dikkat dağıtıcıydı.
Ah! Evet, o çok fena.
Tamam, konsantre ol, konsantre ol. Her sabah ilk işim arkadaşlarıma bakmaktır. İyiler mi diye bakarım. Hayır.
Daha iyi bir fikrim var.
Zintaxtra. Bu Ephidia'da dünyadaki yogaya çok benzeyen bir zihinsel odaklanma yöntemidir. Zihnini boşaltıp yeni sözler ezberlemene yardımcı olacaktır.
Ah, zihnim neredeyse tamamen boşaldı. Hissedebiliyorum. Ha?
Of.
Şimdi seninle ailemizde nesilden nesle aktarılan ve %100 işe yarayan çok özel bir ezberleme yöntemini paylaşacağım. Önce derin bir nefes al. Güzel, şimdi konsantre ol ve... Ah, o sincap mı?
Ha?
Aa, olamaz ve yakışıklı bir çocuk ona fındık veriyor. Ha?
Her sabah ilk işim...
Böyle ezber olmaz.
<laughs> Ümitsiz durumlarda her çare denenir ama değil mi?
Peki ya bir sihrin sözlerini unutursan? Onları da mı eline yazmayı düşünüyorsun? Hadi sincap kızı da alalım ve gidip yerinde çalışalım. Sen de sözleri prova yaparken ezberlersin.
Ya da sonsuza kadar aralıksız uyursun. Mephisto, Praxina.
Bütün dikkatimizle sizi dinliyoruz. En korkunç karanlıkların prensi Karanlık Efendimiz.
Küçük prensesimiz Iris'in bir takım hafıza sorunları yaşadığı anlaşılıyor. Sizin ikinizin de bu durumdan kesinlikle yararlanmanız gerekiyor.
Hafızasını tamamen kaybetmesine yardımcı olabiliriz. Sonra onu kendi tarafımıza çeker ve gerçekten yenilmez oluruz.
Hı hı. Görüşürüz.
Konsantre ol Iris. Sözleri ezberlemek için fazla zamanın kalmadı. Biz Oriana ile müdürü görmeye gidiyoruz.
Aa, o uzun siyah saçları ve mavi gözleri olan adam öyle değil mi?
Ah.
Tamam. Her sabah ilk işim arkadaşlarıma bakmaktır. Her şey yolunda mı?
Şey değil aslında. Hey, sen o şarkıcısın. Iris'ti değil mi?
Hı?
Üzgünüm ama bilgisayar çöktü ve yedek de çalışmıyor.
Ha?
Bu durumda konserde ışık gösterisi yapamayacağız.
Ah, bu korkunç bir şey. Yardım edebilir miyim?
İstersen tabii.
Ah.
Sen şu iki düğmeye basılı tut.
<laughs> İşe yarıyor.
Ya, yardım ettiğin için sağ ol.
Gösteriyi kurtardığımıza sevindim. Hı? <gasps> Aa, senin mi bu? Sevebilir miyim? Aa, çok mu tatlısın sen? Evet öylesin. Küçük bir sevgi topusun. <gasps> Merhaba. Adın şey miydi? Malifelo?
Hı?
Bizi hatırlamıyor musun? En yakın sevgili dostlarını.
Affedersiniz, biraz sersemlemişim ve kafam karışık gibi.
Aa, en azından evcil kirpin yanında. Hayvanlar insanı çok rahatlatıyor.
Bence müdür sahiden çok tatlıydı ve kesinlikle senden hoşlandı.
Sahi mi? Hiç fark etmedim. Daha çok Iris'in sözlerle ne yaptığını düşünüyorum.
Bu kızlar kötüye işaret. Seni yakalamak için gelmişler.
Beni mi? Neden? İyi kızlara benziyorlar.
Ama hiç iyi değiller. Şu esmer, sert görünüşlü olan bir keresinde sesini çalmıştı.
Sesimi mi? Sahi mi? Yapma, bu biraz abartılı değil mi?
Artık gitmeliyiz.
Hah? Ne oldu Talia?
Hiçbir şey.
Neredeyiz biz?
Biz hep burada takılırız. Burada sohbet eder, sihir yapar, saçlarımızı tararız ve... Aa!
Sahiden mi? Hı? Burası hiç seveceğim bir yere benzemiyor. O kızlar kimdi? Çok hoş görünüyorlardı.
Iris, gerçekten öyle düşünüyor olamazsın. Bak.
Iris bir saniye önce buradaydı. Onu bir ele geçirirsem...
Şu kızıl kafa sevimli ve yetenekli gibi görünse de ve aslında kendine güvenmesi gerekse de aslında...
Ah, her sabah ilk işim arkadaşlarıma bakmaktır. <laughs> Iris'e nasıl kızarsın? O hem akıllı hem de çok güzel. Keşke onun gibi olabilsem.
Seni kıskanıyor işte. Kimliğini çalıp senin yerine geçmek istiyor.
Sahi mi? Ama neden?
Şaka mı yapıyorsun? Sen o kadar harika, muhteşem ve güçlü bir iyilik savaşçısısın ki seni yok etmek istiyorlar. Hatta bir seferinde üzerine siyah kristalden bir minotor göndermişlerdi.
Minotor mu? Bu imkansız. Ama hatırlıyor gibiyim.
İnanması çok zor biliyorum.
Ha?
Ama hepsi gerçek. Tabii biz sana bir şey olmasına izin vermeyiz. Çünkü sen dostumuzsun.
Aa, çok teşekkür ederim. Siz de benim en sevdiğim dostlarımsınız.
Hı?
Dırr, dırr, dırr. Hala cevap... Ah, dur. Iris, sen saklanıyor musun? Buldum. <gasps> Ah. Ah. Telefonunu neden böyle tuhaf bir yerde bırakmış olabilir?
Olamaz.
Neye bakıyorsunuz?
Senin... Yani benim kolyem.
Ha?
Hatırlamıyor musun? Geçen hafta konserimiz için sana ödünç vermiştim. Ama şimdi geri almam gerek. Sakıncası yok, öyle değil mi?
Oh, tabii ki. <laughs>
<laughs>
Beni burada bulabileceklerini düşünmüyorsun değil mi?
Hayır, burada bizimle güvendesin. <laughs> Kimse seni bulamaz.
Bir şeyler yapmalıyız.
Gel.
Kristal okum ostendere.
Kristalokum ostendere!
Neden boşluk var?
Ha?
Hah!
Bu tür bir sihir olsa olsa Mephisto ile Praxina'nın işidir.
Harika. Sihrimiz işe yaramıyorsa onu nasıl bulacağız söyler misin?
Güzel soru.
Az önce sihir yapmak mı dedin?
En yetenekliler hep en alçak gönüllülerden çıkar. Sen sihirde çok ustasın. Hatta bugün konser için bir sihir çalışacaktık.
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet. Bu küçük hanım Iris'te sihrini kendi yanımıza çektiğimize göre onu Ephedia Sarayı'na açılacak bir kapı oluşturmak için kullanabiliriz.
Ha?
Greymore benimle gurur duyacak.
Yani bizimle gurur duyacak değil mi?
<laughs> Evet, neyse işte.
Biliyorsun biz iyilik için sihir yaparız. Sen, Praxina ve ben. Ama buradan uzakta yaşayan bir arkadaşımız daha var. Hatta bugün ona gidecektik. Bizimle gelmek ister misin?
Evet. Ah, bu da ne?
Merak etme. O boşluktan geçip gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşımız seninle konuşmak istiyor.
Ah! Ah!
Merhaba Iris.
Aa, tanışıyor muyuz?
Henüz değil ama çok yakında beni ziyarete gelmeni umuyorum. Konuşacak çok şeyimiz var. Beni hayal kırıklığına uğratma.
Galiba biraz şey hissediyorum.
Heyecanlı mı? Ben de. Hadi başlayalım.
Pekala. Bir yerden bir yere gitmek için önce kapı oluşturuyoruz. Ama içindeki öfkeyi bulman lazım. Örneğin yanıldığını düşün ama bunu hiç hazmedemiyorsun.
Hiç hazmedemiyorum. Tamam.
Şimdi dediklerimi tekrar et.
Tamam, durumu gözden geçirelim. Birileri Iris'in yerini bulmamızı engelliyor. Bunda Praxina ve Mephisto'nun parmağı olabilir. Peki kim?
Amaru?
Siyah kristal tozu. Sen bir dahisin Amaru. Artık ışığını izlememiz yeterli. Işık bizi doğruca ikizlere ve Iris'e götürecek.
Ah, burası tüylerimi ürpertti.
Ha?
Oh! Iris kötü sihre yardım etmeyi nasıl kabul eder?
O konuyu sonra düşünürüz. Önce onu geri almamız gerek. İçeri gir ve onları durdur.
Ah!
Ah! Pekala, kapıyı zorlayalım.
Hey, seni tanıyorum.
Hayır.
Ne? Ne?
Ama çok tanıdık geliyor.
Muhtemelen birazdan dev bir minotora dönüşür.
Bu mu? Ama bu çok sevimli bir şey.
Görünüşüne kanma. Hepsi zekice bir kılık değiştirme.
Ah, yeter! Konsantre olmamız gerek. Ah!
Hemen bırakın onu.
Ha?
Ah! Iris, seni kurtarmaya geldik. Talia, Ceres Prensesi.
Oriana, Volta Prensesi.
Amaru, arenayı oluştur. Atero Dere.
Unutma, bu kızlar senin üstüne korkunç bir canavar göndermişlerdi.
Hey! Bu düpedüz yalan! Ah! Ah! Ah!
Ah!
Iris bizi tanımıyor.
Hafızasını yok edecek bir şey yapmış olmalılar.
Geri getirebilir miyiz?
Denemek zorundayız.
Artık bu kızlardan tamamen kurtulmamız gerek. Öyle değil mi Iris?
Kesinlikle.
Ah! Ah! Iris!
Iris! Yapma!
Explodium!
Telanok!
Kristal Protendere! Onlara ve karanlıklara yenik düşmüş.
Pes edemeyiz.
İyi dostların neler yapabileceğini onlara gösterelim. Kimliğimi de sesimi de çalmalarına izin vermeyeceğim.
Ses! Oriana işte bu. Yüzlerimizi tanımıyor ama belki bizi seslerimizden tanıyacaktır. Şarkı söyle. O her sabah ilk işim arkadaşlarıma bakmaktır. İyiler mi diye bakarım, hepsi benim canımdır. Ben kötü olduğumda onlar gelir yanıma. Biraz maskaralıkla gülerim bir çırpıda.
Arkadaşlarıma bakmaktır. Aa, her sabah ilk işim.
Böyle ezber olmaz.
Bu şarkıyı senden dinlemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Bak işte yıldızlar gökyüzünde, roket gibi uçabiliriz çünkü birbirimize sahibiz.
Bak işte yıldızlar gökyüzünde. Roket gibi uçabiliriz çünkü birbirimize sahibiz.
Evet, bak işte biz her şeyi
Bak işte her şeyi
Hayır, şarkı söyleme.
yeneriz, üstesinden geliriz çünkü biz beraberiz.
Evet, gördünüz mü?
Saldır! Ha, büyük sihri çağırmamız gerek. Cirrus!
Volta!
Ephedia!
Kristalastra!
Ah, Mephisto! Orada öyle durmasana.
Aslında üçlü olmayı çok sevmiştim.
Kötü çocuklar Hatta'ya gitti.
Oh, ay canına. Ne oldu öyle kızlar? Hatırladığım son şey bir türlü sözleri ezberleyemediğimdi. Sonra da konser vardı.
Konser vardı.
Oh, when I'm in a fix, it's hard to figure out who's gonna tell me where to go from here. The girls will show the way, my friends are always near. They'll come and save the day, I can count on them. And when we get to three, united we will be. We're gonna have some fun, 'cause we are one. We're spreading stars, yeah, the world is ours. Hey, we'll take it far. We'll be laughing like a rocket high. Here we go, we can fly. Take it higher, let's take it higher. We go. We go. Let's have a good time. When things get tough, we are better when together. Come rain or shine, we'll be always friends forever. When things go wrong, we rely on one another. We won't give up, 'cause we always got each other. Here comes the girls, yeah. Here comes the girls, yeah. Here comes the girls, yeah. Here comes the girls. BFF, friendship never ends.